Evet dostlar, bugün kahve yapacağız. Ne yapıyoruz ustam?
Şu an espresso. Hafif soft bir espresso.
Espresso. Hadi bakalım.
Dedelonghi marka bir kahve makinemiz var. Tam otomatik. Kahveyi kendi çekiyor.
Evet.
Bu kahve az kavrulmuş. Bakın şurada renginden belli zaten. Bunu şöyle koyuyoruz. Şöyle biraz koyalım. Kendisi çekecek şimdi.
Sabah uyanır uyanmaz kahve içmeden güne başlamayız.
Tabii. Şurada çekilmiş kahvenin boyutu ayarlanıyor. Bunu daha önceden ayarladık.
Tamam.
Şimdi buraya bir bardak getireyim.
Bardak önemli. Bardağa çok önem veriyorum.
Şöyle bardakla içebilir misin?
Hı, tamam.
Şöyle şimdi sana ben kafe yapacağım, tamam mı?
Tamam.
İlk önce bardağımızı ısıtalım. Hot water'a bastık. Şimdi buradan sıcak kaynar suyu verecek.
Hmm.
Kapağı kapattık.
Hmm.
Bekliyoruz.
Oo.
Bakın duman çıkıyor. Böyle bardağımı ısıtıyorum şu anda. Bastım. Yeterli. Tamam. Şuradan da şurada 3 tane bak 3 farklı boyda çekirdek var. Bunlar kahvenin koyuluğunu ayarlıyor.
Hmm.
Şuna bastığımız zaman kahveyi az çeker. Şuna bastığımız zaman bir tık daha fazla çeker. Şuna bastığımız zaman daha fazla gramajda çeker.
Tamam.
Tamam. Sen ne istiyorsun? Nasıl bir şey istiyorsun?
Orta olsun benimki.
Orta. Tamam. Bardağımızı ısıttık. Koyduk. Bunu ortaya aldık. Kafayı bastık.
Şu an öğütüyor.
Öğütüyor.
Ve geliyor.
Evet, kahve kokusu geldi. Çok güzel kahve yaptı.
Mis.
Ne yapıyorsunuz?
Süper.
İstersek kapatabiliriz.
Coffee. Şurayı açayım mı ya?
Aha.
Yok.
Yeterli olduğu zaman kapatıyoruz.
Yeterli. Hı hı. Biz bunu ayarladık gerçi. Otomatik kendi duruyor. Ha, aslında çok hafif bir kahve oldu.
Hangi kahve?
En hafifinden.
Çok açık olmuş, evet.
En hafifinden kahvemizi yaptık.
Hı hı.
Bu şekilde. Afiyet olsun.
Şuradan da şeyi çıkıyor bu. Burada posası var. Şunu şöyle çektiğimiz zaman
Oo.
Hiç temizlememiş yani.
burada kahvenin posası var.
Posa. Bunu atıyoruz çöpe.
Çöpe atıyoruz.